Yani burada. B'ye giriş zordur. A'ya giriş daha kolay. Her yer açık. Yine aynı taktik yapalım. Ben middeyim.
Tamam, ben şeye doğru sızıyorum.
A mı? A koşuyor sanki.
A koşuyor kanka.
Evet, A koşuyor.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Geldi.
Çok kötü oynadım orayı ya.
Diğeri midden geliyor. Hadi bak.
Nice.
Gel de. Haydi. Vuramadım.
Aldın eli aldın. 10 saniyesi var, 10 saniyesi var. Kaç kaç kaç. Helal lan. Aldın eli.
Ne oldu la? Ne oldu la?
Tamam, ben arkadan adam vuramıyorum herhalde ya. Göğüs göğüse çarpışmak istiyorum abi.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Atıyorum flash'ını, koş. Koş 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 koş.
Mid mid bunlar mid.
Attım. Evet. Smoke'um var. Atarım rampa smoke'unu.
Olur abi.
Flash'ım da var. Bekle.
Tamam. Mid duydum. Mid duyuyorum.
Kanka. Geliyor. O da buradadır.
Beraber pikleyelim. Benim canım az.
Mid'de. Pompalısı var herhalde. Keleş var.
Aldım kanka.
Ya o pompalıyı sana sokacağım, bekle. Teröriste geçeyim.
Atıyorum yine sumo.
Olur.
Mid.
Gene mi?
Recep. Neredesin? Gel Recep, gel.
Smoke açtım, kimse yok. Gap mi yürüdü la bu?
Diğeri bilmiyorum. Diğerini bilmiyorum. Yok boş gibi. Ama ben de bu arada.
Buradaymış. Keleş güçlü silah ya.
Lan ne? Lan neydi ya?
Daha onların da ilk ikinci oyunu herhalde.
Attım yine.
Bizim de ikinci oyunumuz.
Atıyorum sumo yine.
At kanka. Ben yanlış yürüdüm ama ya.
Yine mid. Yine mid. Kanka low 1. Bir tane gördüm.
Ey, batırdım ya.
8. O zaman AWP şu.
Kötü sprey. Spreyin önünde adama sıkarken başka biri geçince konsantrasyonum dağılıyor çok ilginç bir şekilde.
Tabii efendim.
Normal.
Mid lan bunlar yine. Vallahi midler kanka.
Evet geldi. Yandı. O da orada. Bir alana bedava.
Ne zaman bakalım rampa gelecekler.
Bunlar mal hala buradan geliyor. Diğeri yok. Evet diğeri de geldi. Bitti.
Değil mi? Bir akıl oyunu yapalım mı?
Ha bitti.
Burası ana giriş kapısı. Normalde arka kapıdan giriş yaptırırlar.
Bir Ali Cabbar oyun yapar orada.
Hadi yapalım.
Bir şey değil derler.
Buna
Aha.
ödüm koptu lan. Ne alaka?
Oo.
Nasıl oldu o iş?
Geziyor da Hamzaoğlu.
<laughs> O nasıl bir timing oldu ya?
Geziyor da abisi. Bundan yine mid gelecek.
Ya harbiden ya.
Evet. Yandı lan. O da burada. Çıktı. Helal. Sadece İlker geldi mi bir tanesi şeyden?
Hadi. Ha, ilk el geldiler o kadar.
Benim peşmergeye bak. E biz de onlar o zaman midden oynayalım kardeşim.
Yok, biz onlara A nasıl oynanır gösterelim o zaman. Bilmiyorlar demek ki, hep mid oynuyorlar.
Haydi bakalım.
Bitti.
Deyip tek yememiz yok mu? Nerede lan bu?
Neredesiniz lan?
Geldi. City 1. Nerede lan bu?
Oğlum arkamızdan geliyor.
Sen mi koşuyorsun?
Şeyde.
Bıt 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 bıt.
Hiç vuramayız oğlum ona.
Vururuk la.
P250 almış.
Adamın mermisi bitecekti. Ha, 850 mi olmuş şerefsiz. O zaman Gagao.
Aha. Hamza ve <laughs> Gagao. Arkadaşlar. <laughs> Bunu sene 2012'de internet kafede bu silaha Gagao ismini koyduk. O gün bugündür Gagao.
Hala daha Gagao.
Patlat bakayım Gagao. Sol. Orada, öbürü de orada.
Yedi benden. O döndü galiba. Aşağı gitti yine.
Allah, ben bilentliyorum ya.
Bir dakika ya. Evet geliyor.
Git. Nereden?
Geldi rampada. Bırak bana.
Harca bakayım onu. Aha. <laughs> Bıçak mı attın lan?
Deriz.
Kestim onu da usturayla.
<laughs> Ustura 53. Biz sakal tıraşı yaptın onu. Senin karakterin sakalları gözükmüyor bak.
Kestim. Kestim onu da. Evet. Girdim gap'e.
Yaptığın şeyi.
Kuruyorum ya. Arka gelir mi?
Smoke üçü yürümez herhalde, aklı var. Şu açı güzel. <laughs> Kimi vurdun lan oradan? O silahla.
Oğlum adam sizi de
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Vallahi.
Gözükmediğini sen.
Neredeydi?
<laughs> Abi onu videodan izlersin bu arada.
Heaven'da mıydı? El sallamayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki seride görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.